Ama Erol Bey bu saatte...
Çekil şuradan! O kağıdı vereceksin.
Abinin kumar borcunu mu? Defol buradan!
Öyle kumar borcu olmaz!
Oğlum ne istiyor?
Hissenin varisi benim. Kaptırmam koca gazinoyu. Ver o kağıdı yoksa hayatın kayar.
Bu işlerde zorbalık yok Erol.
Sen ne karışıyorsun?
Yeni patron o. Şimdi onun fedaisiyim.
Gazinoyu hileyle ele geçirdi.
Ekrem'in zarları çok mu namusluydu?
Sen benden yana mısın, ondan yana mı?
Erkekçe davranandan yana. Hadi çek arabanı şimdi!
Bunun hesabını sorarız sana.
Beyefendi kapıyı soruyorlar Abdullah Efendi.
Buyurun.
Al, sende kalsın. Galiba lazım olacak yakında.
Benim için tehlikeye attın kendini.
İşim bu benim. Ücretimi alıyorum. Hadi eyvallah.
Sedat, sabah yazıhanede bekle beni.
Peki.
Evet.
Size çiçek getirdim efendim.
Sağ ol Ahmet Efendi.
Siz de sağ olun.
Hesaplara göre gazinoda, kumar salonu da kârda.
Zengin olacaksın.
Mühim değil. Niye güldün?
Numara yapmana.
Ne numarası?
Gazino ile kumarhaneyi ardında üç ceset bırakarak sahip oldun.
Ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey demek istediğim yok. Yalnız olanlara sevinir gibi bir halin var. Kaçmadı gözümden.
Güzel gözlerin var Sedat. Çok güzel. Bir ormanın engin derinlikleri kadar yeşil. Yıldız yıldız. Ama ne yazık ki körsün. Her şeyi yanlış görecek kadar kör.
Senin gözlerin daha güzel, aysız geceler kadar karanlık, şahane, büyüleyici. Ama
Evet.
hain.
Ah, kırk yılda bir iltifat ediyor sandım. Sonunda yüzüne gözüne bulaştırdın.
İltifata ihtiyacın yok nasıl olsa. Herkes peşinde. Herkes ayaklarına kapanmaya hazır. Bütün erkeklerin aklı sende.
Hı? Sen de erkeksin.
Ama akılsız bir erkek.
Ya da fazla akıllı.
Bu boyda akıl olmayacağını kendin söylemiştin.
Öfkelenince ne söylediğimi pek bilmem ben. Bildiğim tek şey sonunda ikimizin kaldığı.
Hayır, sen yalnız kaldın sayılır. Ben sadece ufak hisseli basit bir fedaiyim.
Bundan sonra işleri sen idare eder, yarı hisse alırsın.
Yarı hisse mi? Fazla cömertlik etmiyor musun?
Hı hı. Sadece hayatımın ücretini ödüyorum. Fedaisin. Azrail'le ne zaman selamlaşacağım belli olmaz.
Eski ortaklarım gibi mi?
Nereden bileyim? Allah'ın işi belli olmaz ki.
Neredeyse benim de ölmemi arzuluyor gibisin.
Bilmem. Sana tabut bulmak zor olmaz mı?
İkiye katlarlar, olur biter.
Nerede?
Yazıhanede.
Hisseye itirazın yok, anlaştık değil mi?
Patron sensin. Ne dersen o olur.
Evet. Bir dakika Sedat. Üç kabadayı geliyormuş, dikkat edin dediler. En belalı haraççılarmış.
Hoş geldiler, safa getirdiler.
Bir şeyler vermek lazım mı?
Tabii, misafir umduğunu değil bulduğunu yer.
Kendine güvenme pek ama, üç kişiymişler, üçü de belalı.
Zurna da peşrev olmaz.
Yeni patron sen misin?
Benim.
Teşerrüf ettik bayan. Bendeniz de Çamur Ali'yim. Bir hususu görüşmek için geldim.
Kaldırın ellerinizi! Geldiğiniz gibi de gideceksiniz.
Boşuna telaşlanma evlat, boşuz.
Hayırlı bir iş için gelmezsiniz siz.
Hemen bozulma ya, dostça görüşmeye geldik.
Hadi be!
Dur bir dakika! Bırak Sedat, konuşsunlar bakalım.
Delikanlı tanır beni. Adım Çamur'dur ama elim kanlı. Anlaşırsak melek gibiyimdir. Ama zorluk çıkar da yolluğum verilmedi mi şeytan olurum.
Beyefendi araç istiyorlar yani.
Haraç demedik canım, yolluk dedik. Yani cep harçlığı. Her ay başı gelir, elli bin liranızı alırız.
Her ay elli bin mi? Ya vermezsem?
Bak bu kelam yakışmadı senin kiraz dudaklarına.
Doğru konuş be!
Allah versin kıyak bir dükkanım var. Dünyada malum, it kopuk dünyası, serseri dolu.
Bize ne serserilerden?
Belli olmaz, buraya dağıtıp mezarlığa çevirirler. Böyle yerleri korumak bizim vicdani bir vazifemiz. Tabii Hilal-i Ahmer menfaatine de olmaz bu iş. Alnımızın terini istiyoruz, o kadar.
Sen daha fazla terlemeden şuradan bir yaylansan da kurşunlara yazık olmasa ha? Hadi gazlayın!
Dur Sedat, karışma sen!
İyi ama...
Karışma! Burada patron benim. Vereceğim parayı.
Ablanın saçı uzun ama aklı seninki gibi kısa değil.
Yalnız şimdi veremem. Oyuncuların fişlerini değiştirmem lazım. İki saat sonra alırsınız.
Tamam abla, anlaştık. İki saat sonra eski Maslak yolunda bekliyoruz.
Anlaşıldı, gidin artık.
Atlatmaya kalkma da bir daha ziyarete mecbur kalmayalım.
Hani burasını ben idare ediyordum?
Emirleri ben veririm. Fazla sual sorma. Eve git şimdi, Abdullah'ı getir bana.
Hmm. Peki.
Halime seni istiyor.
Beni mi istiyor?
Hmm.
Bu saatte. E, dur bekle, giyineyim de geleyim.
Gel.
Beni çağırtmışsın.
Seninle konuşacaklarım var. Ama yalnız konuşmak istiyorum.
Mühim bir şey mi oldu?
Yardım edeceksin bana. Al şunları. Aralarına kağıt doldurup birkaç deste yap. Gören elli bin lira zannetsin.
Hayrola, birini mi dolandıracağız? Nem var senin?
Yok bir şey. Paraları bir çantaya koy, Sedat'a ver. Haraç isteyenlere götürecek.
Ha, şimdi anladım. Onlar da aldatıldıklarını fark edince Sedat Beyefendi harcayacaklar. Ama nedense bu sefer pişman gibisin. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa onun ölmesine gönlün razı gelmiyor mu?
Bu iş basit bir gönül oyunu değil Abdullah Efendi.
Ama ötekilerin ölümünde böyle üzgün değildin. Sedat'a kıyamaz gibi bir halin var.
Ölürse üzülürüm belki. Alıştım çünkü. İnsan kedisine köpeğine bile alışıyor. Tuhaf bir çocuk. Saf, inatçı, bazen yumuşacık, bazen de dünyanın en tersi.
Vazgeç öyleyse.
Artık çok geç Abdullah Efendi, babamın ölüsü üzerine yemin ettim. Hiçbir şey vazgeçirtemez beni. Sonunda ağlayacağımı bilsem bile vazgeçemem.
Ağlamanı istemem tabii.
Sen benim gözyaşlarımı bırak da dediklerimi yap şimdi. Fazla dalma, çıkamazsın sonra.
Seni gören ya Karadeniz'de gemileri batmış ya da aşık zanneder.
Ne gemim var ne de kadınlarla alışverişim. Ortaklarımı düşünüyordum.
Üçü de cennettedirler şimdi.
Böyle peş peşe gitmeleri biraz tuhaf değil mi?
İlki giderken ayağını sürçtü herhalde. Yoksa sıranın sana gelmesinden mi korkuyorsun?
Korksaydım bu mesleği seçmezdim. Biz kelle koltukta insanlarız. Fedailik demek, ölümü peşin kabullenmektir.
Öyleyse düşünme, neşelen biraz. Hadi beni dansa götür.
Bu da vazifeme dahil mi?
Nasıl istersen öyle kabul et.
Akşam çok efkar, kalbim neden kan ağlıyor, bunu bir bilsen. Sev.